Teknik direktörlük denince aklınıza aslında çok fazla isim geliyordur. Sir Alex Ferguson, Pep Guardiola, Jose Mourinho, Jurgen Klopp. Ama hepsinden önce yirminci yüzyılda tarihe adını altın harflerle kazıyan bir isim vardı. Rinus Michels. Altyapıdan A takıma. Marinus Jacobus Hendrikus Michels, kısaca Rinus Michels. dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Amsterdam'da Olimpiyat Stadı'na yakın bir mahallede dünyaya geldi. Henüz dokuz yaşındayken kendisine alınan bir çift futbol ayakkabısı ve renklerine aşık olduğu Ajax forması onu futbola karşı bu kadar tutkulu olmaya iten ilk sebepler oldu. Böylece başta babasıyla mahalledeki bir futbol sahasında futbol oynarken daha sonra bir aile dostu olan ve aynı zamanda Ajax kulübünde de görevli olan Joop Kühler tarafından keşfedilerek Ajax'ın akademisine girmeye hak kazandı. İkinci Dünya Savaşı zamanı futbolculuk kariyerine genç yaşta vurmuş olsa da savaş biter bitmez futbola geri dönmeye hazırdı. Henüz on sekiz yaşında Ajax A takım formasıyla ilk maçına çıktı. O formayı on iki yıl sonra son kez terletene kadar bir daha üzerinden çıkarmadı. Aslında savaş sonrası Fransa'nın Lille takımından da teklif almış olsa da Hollanda Kraliyet Ordusu'na aktif görevde hizmet etmesi gerektiği için yurt dışına çıkmasına izin verilmedi. Ancak bu yıllar sonra kendisini Ajax'ın ve Hollanda futbolunun tarihine altın harflerle yazmasına yol açacaktı. Futbolculuk dönemi. dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk altı. Rinus henüz on sekiz yaşının dolmasından sadece dört ay geçmişken A takımdan Han Lambrecht'in sakatlanması üzerine ilk kez A takım ile forma giyme şansı buldu. Çıktığı ilk maçta genç yaşına rağmen harika bir performans göstererek takımın sekiz üçlük galibiyetine beş golle direkt katkıda bulundu. Ajax, genç Rinus'un da yardımıyla o sezon on dördüncü kez bulundukları ligin kupasını müzesine götürürken bir sonraki sezon da sonradan Eredivisie ismini alacak Ulusal Lig şampiyonluğunu kazandı. Rinus'un teknik olarak olağanüstü olduğu veya aşırı yetenekli olduğu pek söylenemezdi. Takım arkadaşı Cor van der Hart ve takım kaptanı Joop Stoffelen onun daha çok gücü, kafa vuruşu ve çalışkanlığı ile öne çıktığından bahsederlerdi. Böylece takımda sağlam bir yer edinen Rinus, Ajax'ta geçirdiği on iki yıllık futbolculuk kariyerinde iki yüz altmış dört lig maçına çıkıp yüz yirmi iki gol kaydetti.
Hollanda milli takımıyla da sadece beş maça çıkabilen Rinus Michels, Hollanda'nın pek de parlak olmayan bir döneminde futbol oynamış olmasının talihsizliğini yaşadı. Bunun sonucunda hiç gol atamadı. Turuncu formayla çıktığı beş maçta da aldığı farklı mağlubiyetlerle yirmi altı yaşında milli takım kariyerini noktaladı. otuz yaşında Hollanda'da profesyonel futbola geçişin henüz dördüncü yılında ve yeni kurulan Eredivisie Ligi'nin ilk sezonunda şampiyon olduktan sonra sırtındaki sakatlık nedeniyle futbolculuk kariyerine son vermek zorunda kaldı. Teknik Direktörlük. Şimdi gelelim Rinus Michels'in gerçekten neden ünlü olduğu kısmına. İlk olarak Jos ve A F C takımlarında antrenörlük yeteneklerini sınadıktan sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında çocukluk aşkı Ajax'a teknik direktör olarak geri döndü. Tam da o sırada Hollanda futbolunda yeni yeni ismini duyurmaya başlayan, gelecek yıllara damgasını vuracak bir genç yetenek vardı takımda. Johan Cruyff. Johan Rinus birlikteliğinin ilk aşaması olan Ajax döneminde takımı küme düşme adaylarından biri olarak alıp altı yıl içerisinde dört kez lig şampiyonu, üç kez yerel kupa şampiyonu yaptı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ajax tarihinde ilk kez Michels yönetiminde Şampiyon Kulüpler Kupası finaline çıktı. Ancak finalde İtalyan temsilcisi Milan'a karşı dört bir gibi farklı bir skorla mağlup oldu. Bununla birlikte derslerine daha da iyi çalışmaya başlayan General lakaplı hoca bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ajax'a üç yıl üst üste kazanacakları bu kupanın birincisini kazandırmayı başardı. Bu daha önce tarihte sadece Real Madrid'in Di Stefano'lu Puskás'lı döneminde gerçekleşmişti. Elde ettiği bu başarılarla Avrupa'daki kulüplerin dikkatini çekmeye başlayan General, Barcelona ile anlaştı. İlk iki sezonunda ikinci ve üçüncülükten öteye geçemeyen Barcelona, büyük bir atılım yaparak Johan Cruyff'u takıma kazandırmaya karar verdi. Cruyff da o dönem Ajax'ta takım arkadaşları ve yönetim tarafından gördüğü muameleden rahatsız olduğu için Barcelona'ya gelmeyi kabul etti. Michels'in de takımın başında olması onun kararını kolaylaştırdı tabii. Johan Cruyff takıma katıldığında küme düşme hattına yakın olan Barcelona inanılmaz bir geri dönüş yaparak o sezon on dört yıl sonra ilk kez şampiyon olmayı başardı. Johan Rinus birlikteliği bir kez daha başarıyı getirmişti. Aslında bunun nedenini Johan Cruyff Benim Oyunum kitabında biraz açıklıyor. Henüz Johan Cruyff genç yaşlardayken Rinus Michels maç önleri, maç sonrası onun ile birebir taktikler ve oyun üzerine sohbetlerde bulunuyor. Bu da hem oynadıkları oyunu geliştirmelerine hem de Johan'ın Rinus için bir saha içi taktik lideri olmasına yol açıyordu. Böylece bu birliktelik her zaman bulundukları takıma bir başarı getirmelerini kaçınılmaz hale getiriyordu.
Rinus, Barcelona'nın yıllar süren şampiyonluk hasretine son verdikten sonra bu kez Hollanda milli takımı kariyerine atıldı. Futbolcuların da özel talebiyle bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası için Rinus Michels takımın başına getirildi. Almanya'da gerçekleşen finallerde Hollanda daha önce yapılmamış bir şeyi dünyaya gösterdi. Total futbol. Ajax'ta temeli atılan bu felsefe, milli takımda dönemin iyi takımları Ajax ve Feyenoord'un karmasıyla daha da gelişmiş hale geldi. Hollanda harika futboluyla turnuvayı izleyenleri büyüleyerek ilk turda iki galibiyet ve bir beraberlik aldı. İkinci turda ise Doğu Almanya ve Arjantin karşısındaki kolay galibiyetlerden sonra yarı final niteliğindeki son maçta son şampiyon ve aynı zamanda turnuvanın favorisi olarak gösterilen Brezilya ile karşılaştılar. Bu, oyunun gerçekten iyi olup olmadığını kanıtlamak için harika bir fırsattı. Ve bu fırsatı çok iyi kullanarak Rivelino'lu, Jairzinho'lu Brezilya'yı mağlup etmeyi başardılar. Hollanda futbolu bu maçla beraber bütün dünyada büyük yankı uyandırdı. Hollanda hakkında adeta şampiyon olmuşlarcasına yazılar yazıldı, oyunları övüldü. Ancak turnuva henüz bitmemişti ve finalde ev sahibi Batı Almanya ile karşılaşacaklardı. Maçın henüz ikinci dakikasında Neeskens'in penaltı golüyle öne geçen Hollanda bunun verdiği rehavetle berbat bir ilk yarı geçirdi. Yedikleri iki golle geriye düştüler. Devre arasında çok rehavete kapıldıklarını ve daha iyi oynamaları gerektiğini düşünen Portakallar ikinci yarı çok önemli şanslar bulsalar da değerlendiremediler ve maç iki bir mağlubiyetle sonuçlandı. Cruyff kitabında bu maç için hakemi ve medyanın önceki maçlardan gelen başarıyla oluşturduğu rehavet ortamını suçluyor. Ancak oyuncular da biliyordu ki o erken golü bulmasalardı oyun çok daha farklı olacaktı. Hollanda bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'nı kazanamadı belki. Ama o kupada dünyanın en iyi futbol takımı olduklarını gösterdiler. Turnuva sonrası kimse Almanya'yı konuşmuyordu. Herkesin dilinde total futbol ve Hollanda vardı. Dünya Kupası'ndan sonra Barcelona'da bir yıl daha çalışan Rinus, daha sonra kariyeri için değişik bir yol seçip Kuzey Amerika Futbol Ligi takımlarından Los Angeles Aztecs ile anlaştı. Burada da bir kez daha Johan Cruyff ile bir dönem çalıştı ve sonrasında Köln'e geçti. Köln'de de bir kez kupa kazandı. Kariyerini bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bayer Leverkusen'de bitirdi. Ancak aslında bin dokuz yüz seksen sekiz yılında düzenlenen Avrupa Şampiyonası ile kariyerini taçlandırmıştı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yepyeni bir Hollanda jenerasyonu vardı bu kez. Ronald Koeman, Marco van Basten, Ruud Gullit, Frank Rijkaard gibi harika bir nesil yakalanmıştı. Daha doğrusu Hollanda futbolunun yıllar önce ektiği meyveler tohum vermeye başlamıştı.
Turnuvaya Sovyetler karşısında yenilgiyle başlayan Hollanda, İngiltere'yi Van Basten'in harika hat-trick'iyle devirdikten sonra İrlanda'yı da yenerek gruptan çıkmayı başardı. Turnuvanın en önemli maçı olan yarı finalde Almanya ile eşleştiler. Evet, en önemli maçı final değil, bu maçtı. Neden mi? bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'ndan tam on dört yıl sonra yine Almanya'da düzenlenen bu turnuvada bu kez intikam kovalıyordu Michels. Van Basten'in seksen dokuzuncu dakikadaki golüyle bu kez Almanları devirmeyi başarmıştı general. Bu sayede maçta oynanan futboldan çok maç sonu Hollandalı futbolcuların Alman taraftarlar önünde yaptığı sevinçler akılda kaldı. Finalde tekrar Sovyetlerle eşleşen Hollanda bu kez Gullit'in kafasından ve Van Basten'in volesinden gelen gollerle iki sıfırlık rahat bir galibiyetle kupayı müzesine götüren taraf oldu. Bu Rinus'un belki de kariyerinde kazandığı en anlamlı kupa oldu. Ancak bu final maçını şöyle anlatıyor kendisi. Turnuvayı kazandık ama hepimiz biliyoruz ki esas final yarı finaldi. Anlayacağınız Rinus'un kariyerinde içinde kalan en büyük ukde bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası finalidir. Total futbol. Gelelim bu dile kolay bir sürü başarıyı bu adamın nasıl başardığına. Kazandığı sayısız kupa, bireysel olarak aldığı sayısız ödül onu anlatmak için yeterli değil. Onu anlatmak için iki kelime yeterli aslında. Total futbol. Total futbol hakkında geniş kapsamlı bir bilgi almak istiyorsanız Total Futbol videoma göz atabilirsiniz. Total futbol kısaca takımdaki herkesin birbirinin yerini alabileceği bir futbol sistemi olarak özetlenir. Aslında Michels öncesi altmışlarda Santos, ellilerde Burnley gibi çeşitli Güney Amerika ve Avrupa takımları da uygulamıştı. Ancak Ajax'la başlayan süreç ve sonrasında gelen üstün başarılarla Rinus Michels bu oyunu duyuran adam oldu. Total futbolda bir oyuncu pozisyonunu kaybettiğinde onun yerine başka bir oyuncu gelir. Dolayısıyla takımın çok akışkan bir hal alması beklenir. Bu durumda Rinus Hoca'nın sağ kenarından oyuncularına ne kadar bağırdığını tahmin edebiliyorsunuzdur. Hatta general lakabını da bu otoriter stili ve futbol hakkında söylediği "Profesyonel futbol savaş gibi bir şey, çok düzgün davrananlar aramızdan kaybolur" sözü sayesinde aldı. Neyse, total futbola dönecek olursak. Bahsettiğim durum kulağa kolay geliyor olabilir. Ancak bu oyunun oynanması için tabii ki oyuncu kadrosu büyük önem arz eder. Hollanda bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz seksen sekiz kadroları stoper oynayıp orta saha gibi top dağıtabilen, bek oynayıp kanat gibi de çıkabilen bir sürü oyuncudan kuruluydu. Hatta Rinus Michels ta o zamanlar bile kalecinin ayağının iyi olmasına dikkat ederdi. Sonuçta oyun en geriden kuruluyor. Kısaca bu oyun anlayışında kaleci hariç herkesin her mevkide oynayabilecek altyapıya sahip olması bekleniyor. bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'nda da bu altyapıya sahip oyunculardan kurulu bir takım vardı. Ve oyunu farklı bir noktaya taşıyan, sürekli yer değiştirerek daha önce görülmemiş bir enerji ortaya koymaları oldu.
Tabii ki bu oyun başarısının baş mimarı da Rinus Michels'ti. Bu sayede total futbol yeniden doğdu ve herkes tarafından tekrar bilinir hale gelmiş oldu. Teknik direktörlük sonrası. Rinus, teknik direktörlük kariyerini noktaladıktan sonra U E F A'da çeşitli görevler aldı ve futbola katkı sağlamayı sürdürdü. bin dokuz yüz doksan doksan iki yılları arasında Teknik Gelişim Komitesi'nde üye olarak, doksan ikiden iki bin dörde kadar ise başkan yardımcısı olarak görev yaptı. iki bin dört yılından ölümüne kadarki bir yıllık dönemde danışmanlık yaptı. doksan altı iki bin yılları arasında Fan Futbol Komitesi'nde üye olarak görev yaptı. doksan sekiz iki bin yılları arasında ise Jira Komitesi'nde üst düzey danışman olarak görev yaptı. Rinus kariyeri noktaladıktan sonra hatta vefatından sonra bile ödül kazanmaya devam etti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında FIFA yüzyılın teknik direktörü seçildi ve yine yirminci yüzyılın en iyi Hollandalı teknik direktörü seçildi. iki bin ikide U E F A tarafından sayılı kişiye verilen Yaşam Boyu Başarı Ödülünü kazandı. Hollanda Kraliyet Futbol Federasyonu tarafından Federasyonun Şövalyesi ilan edildi. iki bin on üçte E S P N ve World Soccer tarafından gelmiş geçmiş en iyi ikinci teknik direktör seçildi. iki bin on dokuzda France Football tarafından gelmiş geçmiş en iyi teknik direktör seçildi. Rinus üç Mart iki bin beş tarihinde İspanya'da geçirdiği kalp krizi ameliyatı sonrasında Belçika'da bir hastanede yatarken hayata gözlerini yumdu. Ancak gerisinde futbola çağ atlatan bir felsefe ve futbolu çok daha fazla sevmemizi sağlayan milyonlarca sebep bıraktı.